Öğrenci Öğretmen Destek Sistemi. Değerli öğretmenlerimiz ve sevgili öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığımızın Öğrenci Öğretmen Destek Sistemi'ne hoş geldiniz. Ö D S nedir? Ö D S'nin amacı nedir? Öğrenci Öğretmen Destek Sistemi, öğrencilerimize bireyselleşmiş eğitim, öğretmenlerimize ise öğrencilerini izleme imkanı sunarak onların akademik başarısını artırmayı, uzmanlar tarafından filtrelenmiş içeriklerle bu alandaki ihtiyaçların giderilmesini amaçlar. Soru temelli olan bu sistem, ders kitapları, konu anlatımları, ders anlatım videoları ve soru çözüm videolarıyla desteklenmiştir. Öğrencilerimize çeşitli yardımcı kaynaklara erişim olanağı sağlayan sistem sayesinde velilerimiz büyük bir ekonomik yükten kurtarılmış olacaktır. Sistemin içeriği ve çalışma prensibi. Ortaokul ve lise düzeyinde altmış iki derse ait altmış iki konu anlatımlı ders kitabı, altmış bin çoktan seçmeli soru, iki bin beş yüz elli ders anlatım videosu ve on iki bin soru çözüm videosu bulunan sistemdeki içerikler sürekli artırılarak gerekli güncellemeler yapılmaktadır. Öğrencilerimizin çözdüğü sorulara göre onların eksiklerini belirleme ve bu eksikleri gidermeye yönelik geliştirilmiş bir algoritmaya göre çalışan sistem, öğrencilerimizin düzenli ders çalışmasını destekleyecek, onlara ihtiyaç duyduklarında ders kitapları ve ders anlatım videoları tavsiyesinde bulunacaktır. Kolay kullanım, kullanıcı dostu arayüz. Öğrenci öğretmen destek sistemindeki tüm içerikler sınıf, ders, ünite, konu ve kazanımlara göre sınıflandırılmıştır. Bu sayede öğrencilerimiz istedikleri derse ait içeriklere kolay bir şekilde erişebilecek, basit adımlarla bireysel testler oluşturarak çözebilecek ve anlık geri bildirimlerle eksikliklerini giderebilecek. Öğretmenlerimiz, öğrencilerin bireysel farklılıklarını göz önünde bulundurarak dört adımda öğrencilerine ödev gönderebilecek, ödev takibini sistem üzerinden yapabilecek ve öğrencilerinin eksiklerine göre derslerini planlayabileceklerdir. Sisteme nasıl giriş yapılır? Okul dersleri modülü, destekleme ve yetiştirme kursları modülü, L G S, Y K S hazırlık modülleri olmak üzere üç modül bulunan Öğrenci Öğretmen Destek Sistemi'ne O D S nokta E B A nokta gov nokta T R adresinden öğretmenlerimiz MEBBİS şifreleriyle, öğrencilerimiz ise E B A şifreleriyle giriş yapabileceklerdir.
Okul dersleri modülü. Bu modülde ortaokulun tüm sınıflarına ait Türkçe, sosyal bilgiler, matematik, fen bilimleri, İngilizce, din kültürü ve ahlak bilgisi dersleriyle orta öğretimin tüm sınıflarına ait Türk dili ve edebiyatı, tarih, coğrafya, felsefe, matematik, fizik, kimya, biyoloji, İngilizce, din kültürü ve ahlak bilgisi derslerine yönelik içerikler bulunmaktadır. Öğretmenlere tüm sınıf ve dersler açık olurken, öğrencilere ait oldukları sınıf ve dersler açık olacaktır. L G S Hazırlık ve Y K S Hazırlık Modülü. Bu modülün L G S kısmı sekizinci sınıf, Y K S kısmı ise on bir ve on ikinci sınıf öğrencilerimizin ve tüm öğretmenlerimizin kullanımına açıktır. Bakanlığımız tarafından aylık olarak yayınlanan L G S örnek soruları, L G S'de çıkmış sorular ve Y K S'de çıkmış sorularla bu soruların tamamının video çözümleri hazırlanarak sisteme eklenmiştir. L G S modülünde liseye giriş sınavının ilgili derslerine, Y K S modülünde eşit ağırlık, sözel, sayısal ve yabancı dil alan konularına göre tasnif edilmiştir. Öğrenciler L G S, Y K S modülünde yer alan derslerle ve sorularla bu sınavlara hazırlanabileceklerdir. Destekleme ve Yetiştirme Kursları Modülü. Destekleme ve yetiştirme kurslarının verimliliğini artırmak için kurgulanmış bir modüldür. Bu modül, D Y K'ya devam eden öğrencilerimiz ve D Y K'da görev alan öğretmenlerimize açık olacaktır. Öğretmenlerimiz D Y K'da girdikleri şubelerin öğrencilerine hazırladıkları testleri ödev olarak gönderebilecek ve anlık geri bildirimler alarak ilerlemelerini takip edebileceklerdir. Sistem nasıl çalışır? Öğrencilere istediği ders, ünite ve konudan, istediği zorluk düzeyinde, istediği soru sayısı kadar testler oluşturabilecek şekilde kurgulanan sistem, öğrenciye hazır testler de sunmakta. Bu sistem üzerinden öğrenciler öğretmenlerinin gönderdiği ödevleri yapabilecek, test çözüp bunları kaydedebilecek, çözdükleri her test için bireysel test sonuç raporları alabilecek ve böylece derslerindeki ilerleme durumlarını kendileri değerlendirebilecekler. Öğrenci-öğretmen destek sistemi, öğrencinin eksiklerini tespit edip bu eksikleri gidermeye yönelik onları konu anlatımlı ders kitaplarının ilgili bölümlerine ve ders anlatım videolarına yönlendirecek yapıdadır. Öğretmenler tüm dersleri ve tüm testleri görebilecek, sistemin hazırladığı testleri veya kendi oluşturdukları testleri derslerine girdiği şubelere ödev olarak gönderebilecek, gönderdikleri ödev testlerinin sonuç raporlarını ister öğrenci bazlı, ister şube bazlı olarak detaylı bir şekilde alabilecek, öğrencilerinin bireysel akademik başarısını takip ederek bunu artırmaya yönelik çalışmalar yapabileceklerdir. Bireyselleşmiş eğitimle başarını artır.